Çok ince bakıyor.
Abi galiba bak, bak ya bak oluşu. Basmayı tutturayım kafa.
Kafa. Tamam, bitti.
Oo helal.
Çok iyi gitti ama. Göremiyorum. Gördüm. Biri bir tane body shot yedi.
Ha gördüm, ben de gördüm.
Hop gitti.
Oo.
Adam var ya, yamuldu. Böyle yamuldu yani, yamuldu direkt.
Güzel headshot. Adam diyor ki ne oluyor lan? Şu yerde yatan adam mı lan?
Biraz
Abi şuna bak hele, Allah rızası için yazık günah ya. Vurmayacağım, sen vur.
ben de vurmuyorum.
Yazık ya.
Ben de vurmuyorum. <laughs> Bak ne yapak biliyor musun?
Ağlıyor mu?
Aynı anda sıkak mı? Aynı anda. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kenan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber antik gizem haritasındayız. Two Man Squad modunda modunda almadı ama bir bakalım gelen var mı? Aa, ilk defa gelen yok ha.
Var var, bir iki kişi var olması lazım. Arada ben niye silah bulamadım?
Aa, yukarıda. Tüh, atlamasaydım ben onu yumruklardım ha. Bomba bomba lazım, bomba. O oraya çökecek şimdi.
Korktum diyorum. Aşağıdaki ben alıyorum.
Oraya çökecek.
Dur şurada. Ha, bir dakika bir dakika pusmuş içeri. Yanlış görmediysem o adam abi, bir dakika. Girince sağdaki köşe abi, en sağ köşe, onun arkasına pusmuş.
En sağ köşe yani.
Yani şura. Şunun arkasında herhalde. Abi canı bir, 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 bir abi. Gir. Tamam helal. Emoji doğru görmüş.
Oraya nasıl?
<laughs> Ben de diyorum adama benziyor ama. Burada yok.
Oo.
Ha.
Tamam, bak olmuş.
Şu Çünkü'nün sonuna bakacağım.
Daha kötüsü oldu. Lan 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 Berk.
Hani gerçek adam.
Şurada.
Enemies ahead!
Hı.
Pembe ev. Çatıda şu an.
Basıyorum abi, basıyorum, bir dakika basıyorum. Bunun aklını alacağım. Atladılar. İki kişiler. Çok büyük ihtimal iki kişi o.
Gördüm. Dikkat et Berk. Vallahi helal olsun Berk.
Yakında adam var. Hafiften. Araba niye orada durmuş?
Aha orada dur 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 dur.
Abi adam var. Adam var abi.
Berk burada durulur mu?
Bu adamların gideceğini biliyorum çünkü.
Bir tanesi yedi.
Ben basalım istiyorsan ya.
Bir tane daha yedi.
Şimdi niye durdum abi? Çünkü kaç kişi olduğunu falan bilmiyoruz.
Bas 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 bas.
Adamlarda ne var? Belli değil. Abi sol sol sol.
Şu, şu taş.
Abi kafa at istiyorsan direkt. Ben şu öndeki taşa geçiyorum abi.
Dur dur dur. Berk olmaz Berk. Berk dur öleceksin.
Abi abi. Şeyimi alırım. Tamam, bir tane bile indiremedim.
Lan ben hiç bir tane vuramadım ha.
Yedi biraz. Oo, yine de güzel sprey atıyor da. Şunların arabasını bir patlatak abi ya.
Bir tane yedi.
Oo.
Hani biraz sürecek.
Güzel sprey.
Aba Berk ben bayıldım. Berk ben bayıldım.
Abi korktuğum şey de buydu. Şu an bir dakika geleceğim abi, sana geleceğim. Şöyle yattı biri. Diğeri de çok yedi, gel. Gel buraya. Johnny gel buraya. Ya sen ya ben Johnny. Oo.
Vallahi helal olsun Berk.
Mükemmel Johnny be. İşte bu. Ben parçalarının lootlarına bakalım. Bizim için ne toplamışlar.
Şuradan da buna geçelim.
Araba geliyor. Araba geldi. Arabayı patlat abi. Bu çok kötü oldu, arabayı patlatabilmemiz. Bir dakika ona şöyle güzel bir hediyem var. Tamam.
Olmadı Berk o.
Sakin. Diğer bombamın gitmesi lazım. Abi sen beni koru. Ben adama basacağım. Yedi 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 benden yedi.
Benden deydi. Tamam öldü. Burada bir yerde. Hop sıkıyor bak.
Abi teller sıkıyor galiba.
Gir bu eve. Ha burada adamlar var.
Yok tel boş.
Burada adamlar var.
Tamam. Bir dakika abi şöyle korkutma amaçlı bir atacağım. Tamam, ben sağdan dolaşıyorum abi, soldan basacağım.
İki bomba attım ben.
Oha oha. O ne lan?
Gel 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 gel.
Adam yedi ya, benden bayağı yedi.
Aa! Berk.
Of. <laughs> Allah'ım ya.
Ulan.
Adam ölümsüz diyecektim bir an var ya.
Ulan böyle bir şey yok ya.
Adama üç kurşun sıktım.
Allah böyle bir şey yok ya.
Şu yan nişangah kadar sevmediğim bir şey yok.
Geldi adamlar geldi adamlar geldi. Bak görüyorum bir tanesini.
Abi şu an gelmesin ya.
Görüyorum bir tanesini, alacağım onu.
Abi işaret tutabilecek miyim?
Birini bayılttım.
Abi ne taraftalar?
Ağaçta bak biri.
Şu an hiçbir görüş açım yok. Abi işaret lazım.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hı. Şimdi kankam ben hemen sağdan dolaşayım.
Püh! İkisi de gitti Berk.
Oo.
Valla bombayı iptal edemedim.
Helal. Havada patladı bomba, bir an ölüyordum. Ben de eğilince body shot. Bir tane daha body shot yedim.
Bir daha iyi.
Yeleği yok ya. Yelek yok adam. Üçüncüye ahiret turizm. Hadi.
<laughs>
Hadi kanka.
Berk ben biraz sola açılıyorum.
Of çok çok milimlik sihir headshot var ya.
Oo, bende de aynı. Çok ince bakıyor.
Abi galiba bak bak ya bak oluşu. Kafasına sıkıyorum kafa.
Kafa. Tamam gitti.
Oo helal.
Çok iyi gitti ama.
Evet.
Pardon.
Hı. Arkamızın dolu olacağını sanmıyorum.
Ben de.
Ama yine de belli olmaz ya.
Hop. Dur.
Adamı göremedim.
Berk yani şuralarda bir yerlerde çatışıyorlar ama ben de şu an göremiyorum.
Allah Allah. Ben adamı...
Gördüm. Biri bir tane body shot yedi.
Ha gördüm, ben de gördüm.
Hop gitti.
Oo.
Adam var ya yamuldu. Böyle yamuldu yani, yamuldu direkt.
Güzel headshot. <laughs> Adam diyor ki ne oluyor lan?
<laughs> Bir tane benden yedi, bir tane senden.
<laughs> Güzel headshot yedi ama ya.
Diğeri de şu tarafa doğru bakıyordu ya.
Evet. Son adam ölmeyek abi.
<laughs> Daha yeni gibi.
Ha gördüm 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 bir dakika. Galiba doğru gördüm. Abi şu ağacın arkası galiba.
Watch out.
Az önce bir şey gördüm gibi oldu orada.
Orada olabilir adam ya.
Bakıyorum şu an. Oraya bakıyorum ama gözükmüyor.
Yani, o zaman yanlış görmüş. Şu yerde yatan adam mı lan?
Dur biraz.
Abi şuna bak hele Allah rızası için. Yazık günah ya. Vurmayacağım sen vur.
Ben de vurmuyorum.
Yazık ya.
Ben de vurmuyorum. <laughs> Bak ne yapak biliyor musun?
Tavalıyor mu?
Aynı anda sıkak mı?
Bir tane ben vurayım. Tamam abi.
Aynı anda.
Adam nereye?
Adam biraz uzaklaştı.
Tamam tamam abi.
Ben ben şu tarafa geçtim.
Şurada abi.
Aynı anda. üç, iki, bir.
Bir dakika abi. Görüşüm kapandı.
Dur.
Hadi abi bir,
Sen say. Sen say.
üç, iki, bir.
Aa, ben vuramadım.
Abi ben body shot attım.
Tamam tamam kalksın, dur kalsın kalsın. Bırak bırak kalsın.
<laughs> Ben bilerek headshot atmadım ya.
Buraya gelecek zaten o. Öldürme öldürme öldürme.
Ben,
Öldürme. O buraya koşarak gelecek. Hiçbir tane bile sıkma, tamam mı?
Aa, ben bilerek body shot attım ki sen de vurursun headshot gider diye.
Ya ben tam göremiyordum ağaçlardan zaten. Sen vurunca da sağ yaptı biraz.
<laughs> Ama bakıyor ya. Günah ya. Vallahi günah.
Nerede şu an tam olarak?
Şu var yüzünden. Şöyle abi. Bacağına sıkayım bir tane ya.
Görüyorum ben şu an.
Yürü lan.
Sıkma sıkma.
Topal seni.
Sıkma sıkma, alana girsin gelsin. Ben bombayı öldüreceğim. Bırak bırak, hiçbir şey yapma.
Boşa sıkayım. Boşa sıkayım.
Hiçbir şey yapma.
Canım. İstiyorsan tavalayak. Tava daha tatlı olur bence ya. Ha canı çok az.
Tava bende yok ki.
Canı çok az.
Tava bende yok ki.
Benden. Abi dur tavalayım yapma ya. Dur dur. Abi tava atayım.
Dur, bombaya gidiyor şu an.
Ya.
<laughs>
Yazık lan bir de Türkmüş.
Harbi ya Mehmet, kusura bakma Mehmet.
Kaç leşimiz var? on iki mi? Aynen. Güzel ya. Biraz kill çaldırdık ama.
Güzel ya harbi. İyiydi. İki tane bombaya gitti. Bana bomba ustası vermemiş. Neyse, kanalımıza abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.